Şimdi Ferit, Mert ve Didem'in çok entelektüel oyunları. Şaka yapıyorum tabii. Biraz DasDas işini kötüleyeyim diye böyle yapıyorum. Çünkü e, ilginç bir iş. Bir dakika bulacağım şurada. Titus Kompleks. Şimdi on beş, on altı, on yedi, otuz ve otuz bir Ocak'ta. Bunlar deli gibi çalışan bir grup.
DasDas'ı biliyorum, izliyorum öyle.
Evet. Ya Mert'in oynadığı seksen iki oyun filan var. Keza e, Didem'in de öyle.
E kendi tiyatrosu var, niye oynamasın?
Ya ama bunlar diyorum ki ya bunlar e, İngiliz tiyatrosu gibi ayda bir bir oyun çıkarıyorlar.
Ah keşke öyle olsa.
Fakat bildiğim kadarıyla İngilizler sonra o oyunu oynamayı bırakıyorlar. Bunlar bırakmıyor. Her ay bir oyun çıkarıyorlar. Kaç şeyden repertuarınız kaç oyun var şimdi?
Şu anda on iki var, evet.
on iki. on iki oyunumuz var.
Bu sezon iki oyun.
Peki nedir? Bana anlatın. Borcunuz mu var? Ee, evliliklerden mi memnun değilsiniz?
Olmaz mı değil mi? <laughs> Aynen. Çok sıkılıyoruz değil mi?
Hayır, zor, yani kredi aldınız ödeyemediniz mi?
Evde çok sıkılıyoruz.
Hayır, zorunuz ne bu kadar?
Gerçekten ben de bunu düşünüyorum ara ara.
Ne zorunuz ne?
Yani mesela her oyuna başlarken diyorum ki acaba ne sorunum var yani neden yine yapıyorum bunu?
Hmm.
Sonra yani gerçekten beni en mutlu eden ve en tatmin olduğum şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü beraber ürettiğimiz için ve şanslıyız ki beraberiz.
Hmm.
Mutlu oluyoruz üretirken. Yani bizim aramızda artık yirmi yılı geçti benim Mert'le ortaklığım, dostluğum. Ee, böyle birbirimize herkeste bir kazık atma durumu çok yükseldi bu ara iyice. <laughs> Ee, benim en yani herkes birbirini nasıl böyle bir kategori şeye getiririm de
Nasıl kazık?
Katakulli yani.
nasıl e, bir yerden çıkarım, işte parayı nereden bulurum, ee, nasıl tez yoldan yukarı çıkarım.
Ha ha.
Artık yani en yakınlarım bile bunu gördüğüm için bu ara çok dertliyim diyorum.
<laughs> Açtı yani.
<laughs> Ya benim şu anda DasDas'ta, evet.
Sağlam bu adam. Ha.
Yani DasDas'tayım, işte Mert var, ilk sen var.
Bu melek, melek bu. Ben bir tane kötü huyunu bilmiyorum ve
Yani
Evet.
şüpheleniyorum. Yani başka bir sapıklık falan olabilir mi
Asıl ondan korkacaksın abi. Çok
yok yok ben
altı? Bir seri katil, başka bir şey.
çalışkan abi.
yok işte diyorum ya, ya ben yirmi yılı geçti.
Ya bu kadar melek gibi bir adamın altında başka bir, bir şey saklıyor olması gerekir.
Evet doğru, insan öyle düşünebilir.
Çok da çalışıyor. Kesin.
Aynen. Fazla çalışıyor.
Bir şey var, bir problem var.
Bence fazla çalışıyor.
Fazla çalışıyor.
Şimdi ben tiyatro yapıyorum, evet çok yapıyorum ama Mert'in yani elli tane kolu var yani.
Her şeyi. Her yerde Mert, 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 Mert. <laughs> Yani kitap seslendirmesinde Mert,
Ben evet.
Evet diyor.
reklam seslendirmesinde ben, ben ne nereye gidiyorum? Şimdi Mert çıktı buradan.
Kimi örnek alıyoruz acaba?
Ama Allah aşkına,
Aynen ben diyecektim ya.
Kimi örnek kitap
Aynen.
hayır, ben seni örnek alıyorum.
seslendirmesi Dada, Dada, Das Das.
Senin sesin olmadan radyo dinleyemiyoruz.
Tamam, kesin, kesin, tamam bak şimdi okuyorum. Titus Kompleks on beş, on altı, on yedi, otuz ve otuz bir Ocak'ta DasDas'ta.
Evet.
Değil mi? Ha.
Evet.
Şimdi buradan, şuradan okuyorum notlardan. Bir, bu tiyatronun dehlizlerinde, bu tiyatronun dehlizlerinden bir hikaye. İnsanları yüzyıllardır korkutarak uzaklaştıracak kadar karanlık, acımasız ve uğursuz bir hikaye. Hayır, sadece bir hikayede de değil. Kefareti ödenmemiş bir karşıt hikaye. Daha çok insan denen mahlukların sirkinde dehşetle büyüyen ve şok eden bir çığlık. İşte tamam.
Tam böyle şey olduk.
Nasıl Sergen, anladın mı?
Yok ya.
Hafif ürperdik, şimdi canımız gitmek istiyor.
Ben ben şey parodiyeye gittim yani.
Canımız gitti.
Genç yazar Olga Bach, doğru mu
Evet, doğru.
Doğru.
telaffuz ettim?
Bak.
Absürt yüzyılımızın, Bach mı diyeceğim?
A- ama a- a- yapmasana.
Absürt yüzyılımızın tam ortasında korkunç bir adamın efsanesine sihirle doka- dokunuyor. Nümayişlerin, buhranların ve teslim olmuş mantığın çağında Shakespeare'in Titus Andronicus'undaki canavarca ruhunu ve kurgusunu yakalayıp onu ve karakterlerini yeniden canlandırıyor. Hayallerimizin sınırlarını zorlayan yönetmen Ersan Montak ile birlikte Olga Bach, canavar ruhlu bir Romalıyı her şeyin kapitalizm mezbahasında alınıp satıldığı müteahhitlerin ve sığır tüccarlarının dünyasına hapsediyor. Tıpkı vahşi bir katliamın çözümle, çözüm, çözümlemesi gibi. Ulan biz Richard'a yazmadık böyle. <laughs> Hırsızlığın, ihanetin, sapıklığın ve yamyamlığın hikayesini günümüz diliyle.
Evet.
Bak üçkağıtçılar, bak bak bak. Böyle orada bir korku var, dehşet, dehşet falan.
Var ama var gerçekten.
Zevk, şimdi bak sekse girdi hemen oradan.
Daha girmedi.
Zevk korkunun yerine geçince kendi taklidine dönüşüyor.
Ha.
Laflara bak.
Ben beğendim.
Medeniyet ve sanat ne kadar uğraşsa da dil hepimizi suçlu ilan eden acımasız ve manasız bir kanun haline geliyor. Sonunda korku kendisiyle alay ediyor ve biz onu kendi içimizde yeniden deneyimliyoruz. Ulan ne yapılıyor acaba?
Ne yap?
Gerçekten ya.
Gelmek
Şimdi düşününce.
Ne oluyor abi?
istemediniz <laughs> değil mi?
En azından görmemiz
Evet.
Babacığım ne oluyor
lazım yani.
Görmek istediniz değil mi şimdi?
ya? Çok istedim.
Ya.
Çok heyecan yaratıyor.
Yani felsefe de var, o da var, bu da var.
Bekliyoruz.
Ne oluyor hocam?
Çok akıllı bir iş. Tebrik ederim.
Gerçekten.
Bir de, bir de ben şimdi biz dadayız ya. Bunlar da DasDas, kıskandım.
Kıskandım.
Şimdi bunlar DasDas, bize DasDas diye geliyorlar.
Yok yok, seyirci karıştırıyor.
Bunlara da dada diye gidiyorlar.
Dada.
Ondan sonra ben orada kapıda şey diyorum.
İkiniz de birbirinizin ekmeğinden yiyorsunuz yani.
DasDas değil şekerim. Lütfen. <laughs> Filan böyle.
Siz ne diyorsunuz?
Biz de dada değil diyoruz.
Dada değil.
<laughs> Dada değil.
Yani onun için ama kıskandım çünkü bayağı bir dekor yaptılar. Bayağı büyük bir e, iş e, yapılmış. Oyun iki katlı döner bir platformun üstüne yerleştirilen bir evin içinde oynanıyor. Müzikleri on üç kişilik bir orkestra tarafından bestelendi ve canlı çalındı. Oyun iki kamera tarafından takip edilip üç ekrana yansıtılarak izlendi.
Wow, wow. Az gördüğümüz, son yıllarda az gördüğümüz bir iş.
Paraya da kıymışlar. Öyle mi?
Yani, yani canlı müzikli.
Az mı gördünüz? Richard'ı görmedin galiba.
Dada'nın dışında, Dada'nın dışında yapan yok bunu.
Neyse, evet.
Şimdi beni buna düşman etmeyin.
Yok yok.
Yani hayır hayır müthiş. Peki şimdi bir dakika e, ne görüyoruz? Önce afişi görelim.
Evet. Aa.
Bu mu ayol?
Evet.
Bu bizim dükkan.
Evet.
Dükkan.
Çok acayipmiş.
Kasap dükkanımız.
Dur.
Şimdi yani değil mi? Öyle bir anlattınız ki diye.
Bu afiş. Tanıtımı görelim.
Şahane kostümler.
Vallahi bayıldım ve çok kıskandım.
Evet, şahane kostümler.
Çok güzelmiş.
Belki gelir.
Peki, e, dekor kurulumun bir hızlandırılmış videosu var. Ona bakalım. Bak bak. Özellikle birisinin döndürmesi e, çok yararlı. Türkiye'deyiz değil mi? Türkiye'deyiz.
Kesinlikle.
Öyle otomatik döndürme falan filan yok.
Düğmeye basma.
Bir adam döndürecek.
Ya ama ceyran filan kesilir,
Biz de çünkü...
Sekiz.
elektrikler gider. Bir adamın döndürmesi her zaman.
Hocam Türkiye'de meka- mekanik mi sizde?
Mekanik tabii, yani mekanik bir tarafı da var. Ee, ama biz hani kişilerin döndürmesi tarafını e, tercih ederek de, yani biraz hikayeye hizmet etsin diye de hatta bizler de inip döndürüyoruz bazı yerlerde.
Evet. Evet. Ben de olsam tercih ederim. Evet. Kesinlikle. Evet.
Yeri geliyor.
Hocam Türk'üz biz,
<laughs>
Dramaturjik olarak da tabii tabii net.
Türk'üz. Onu, onu basınca çalışacak şey yok. Çalışmaz o abi oyunda.
Yok tabii tabii.
Evet. Peki hanımefendiyle ilgili e, çok sıkıcı röportajlarına. Ya o kadar olumlu ki e, Mert gibi o da. <laughs> Şimdi diyor ki hayatımda bir şeyi değiştirebilseydim eşimi daha erken tanımayı.
Neden bu kötü? Yani geç tanıdım, adamı geç tanıdım. Yani ne güzel <laughs> otuz altında tanıyacağımı yirmi beşimde tanısaydım. Yani hayat benim için daha...
Ve Ali Can'ı, evladını da yirmi beş yaşındayken dünyaya getirmeyi isterdim demiş, uyuyakalmış.
O, o evet. İsterdim.
<laughs>
Uyuyakal.
Yani öf, öf.
Doğru. <laughs> Hemen yeni bir röportaj verin.
Biz beceremiyoruz röportaj işini.
Evet. Peki şimdi siz e, bu e, DasDas'ta Joseph K'yı yedi yıldır oynuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Nedir zorunuz? Yani ne oluyor? Hala seyircisi var.
Seyirci var. O yüzden.
Şey,
Evet. Deli Bayramı'nı oynuyorsunuz. Şimdi Didem'in oyunları, e, Paris'in Delileri. Bu canlı radyo tiyatrosu yapıyorsun.
O evet. Yani ben çocuk, Ankara Radyosu Çocuk Saatindenim altı yaşından.
Hı, hı,
O böyle seneler sonra e, çok sevdiğim için radyo tiyatrosunu da öyle bizim ufak küçük sahnede insanlara böyle Paris'in Delileri diye bir kitaptan altı tane öykü, efekti, radyo tiyatrosu konseptinde
hı.
Çok güzel.
Tam olarak olmasa da istediğim gibi henüz, yani bu radyo tiyatrosunda efektlerde her şey ortadadır ya.
Evet.
Hani amacım öyle olması.
Yenisini yaparsın ya.
Yeni... <laughs> Ay dalga geçiyor. Yaparım canım mekan. <laughs> Öyle öyle bir şey yapıyorum. Onu da yapmak istediğim
Evet.
Peki şimdi siz ikiniz de DasDas'ın ortağısınız.
için. Evet.
Ee, başka ortaklarınız da var.
Var.
Ama hiç e, kar dağılımı, dağılımı yapılmamış.
Evet.
Aa.
Evet, salak mısınız yoksa <laughs> yani hep işi büyütmek istiyorsunuz, kar dağılımı yapmıyorsunuz.
Evet.
Biz de yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben de onu soracaktım.
Yapmıyoruz. Ben kendime de ki yani ben ortağım yok. Arkadaşlarımla beraber ortak gibiyim. Çalışma arkadaşlarımla beraber ama ben de kar dağılımı yapmıyorum. Yani bir bir şey almıyorum. Nedir bizim zorumuz?
Bence zaten farklı değiliz yani üretim olarak, şey olarak aynıyız yani.
Değil, evet. Değil, değil yani bu niye yapmıyoruz? Bu nedir bu?
Ya yapamadığımız için yapmıyoruz bir yerde bir...
Aslında Acımızdan öleceğiz herhalde, bizi bir Darülaceze gibi bir yere koyacaklar ölmeden
Evet.
Bir, bir psikologla bir mali müşavir, finansçı böyle bir araya mı gelsek acaba ayrı bir hani böyle bir...
önce. Evet, evet. Yani bu niye böyleyiz anlamıyorum yani.
<laughs>
Ama o diğer bir oyuna yatırım anlamında mı kalıyor?
Ya bir, ben ben bir şey anlatabilir miyim? Biz belki hatırlarsınız bilmiyorum.
Lütfen efendim.
Biz yıllar, iki yıl oldu.
Bana söyledin bunu girer.
Yıllar önce biz bir program e, vasıtasıyla DasDas'la anlaşacaktık. Yani biz kendi talk show'umuzu DasDas'la yapacaktık. Bize yani muazzam imkanlar verildi. O zaman biz yüz yüze görüşememiştik ama işte günü verdiler, sahneyi verdiler, ekip veriyorlar, işte de- dekor veriyorlar. Biz dedik ki bir terslik var. En son şeyi konuşacağız işte, bütçelendirmeyi konuşacağız. Dediler ki siz alın, hani pazar günü biz çok iş yapmıyoruz. Siz gelin, satın biletinizi, yiyin için gidin. O iş olmadı. Yani yapamadık çünkü dedik bir terslik var bu işte. Hani bu kadar, bu kadar dedik <laughs> olmaz dedik bu
Yapma ya.
Yani biz de orada şunu düşünmüşüz.
kadar.
Sergen gelsin, sahnesi yok.
Evet.
Gelsin burada bizim sahnemiz var. O da bundan
Evet.
Kesinlikle muazzam iyilikti yani.
faydalansın demişiz.
Muazzam iyilikti
Ama
Bizim açık sahne
yani.
ona garip geldi.
öyle mesela.
<laughs> Açık sahne öyle çünkü.
<laughs> Ama
Muazzam iyilikti yani. Dedik, burada bir terslik var dedik ya. Bu kadar iyilik olamaz dedik yani.
Şimdi geçen programlarda e, nasıl bir iki bin yirmi dört olacak diye e, çok değerli ve sözüne güvenilir e, astrologlar, ne kadar bütün astrolojiye ne kadar güvenilir bilmiyorum ama çoğunlukla doğru çıktı. Mesela bizim o e, daha önce o astrologları konuk etmiştik. Onların kuliste konuştuğumuz seçim sonuçları mesela gerçekleşti.
Aa.
Evet ve o zaman biz siyasi bir program olmadığımız için bir de siyasete astrolojiyi niye karıştıralım diye filan bunu programlarda dile getirmemiştik ama güvenilir hakikaten. Neymiş efendim işte gezegenlerin dizilimi, ondan sonra e, yıldızlar, mıldızlar filan falan bütün bunlara haritaları çıkardıkları zaman bu çok değerli astrologların düşüncesi iki bin yirmi dördün çok kötü geçecek bir sene olacağını düşünüyorlar tüm dünya için. Yani bizi güzel bir e, sene beklemiyor. Bunu ben de açık sözlü bir insan olarak size burada söylemek istiyorum. Sizin şahsen işleriniz çok iyi gidebilir <laughs> ama dünya için güzel bir sene değil. Ama iki bin yirmi beşin ülkemiz için çok güzel olacağını topyekün.
Yani ekonomi, şudur budur.
Mesela o daha çok korkuttu mesela beni şu an.
Hı?
O da, mesela o daha çok korkuttu beni mesela.
Bu iki bin yirmi beş mi korkuttu?
Yani daha çok iyi geçeceğini duymak mesela.
Niye?
Mesela iki bin yirmi dört kötü geçecek deyince insan şey demiyor mesela. Alışık olduğu düzen ya.
Evet.
O kadar kötü geçecek ki iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte her şeyin iyi olduğunu düşüneceğiz bir
Hani bunu da atlatırım.
Evet, iki bin yirmi beş çok iyi geçecek.
anda.
Allah çoluğa çocuğa zeval vermesin, başımıza bir şey gelmesin. E bunu diyorlar ki işte ekonomi mekonomi falan filan diyorlar. Biraz daha e, sıkışıklık olacağız diyorlar. Şimdi tek tek size sormak istiyorum. Siz ne bekliyorsunuz iki bin yirmi dörtte?
Ya dünya böyle sürekli değişen bir sistem aslında. Ama şu son yıllarda çok hızla değişiyor. İşte yapay zeka giriyor, insanların çalışmasına gerek kalmayacak ileride, işte çipler çıkıyor, biz yarı robot olacağız filan. Bütün bu değişimin içine biz, çocuklar doğdu, onlar çok daha hazır, çok daha problemsiz bir şekilde bu, bu sistemin içine alışabiliyorlar. Ama biz, senin benim neslim biraz zorlanıyor. Yani bir değişen e, bir sürü güçlerin e, alt üst olduğu bir düzene doğru, yeni bir düzen, düzene gidiyor, giriyor dünya. Ben bunu fark ediyorum, görüyorum. Onu astrologların söylemesine de gerek yok. Ayrıca ben hiç astrolog, astrolojiyle pek ilgilenmiyorum. Doğum tarihlerim öyle karışık benim. Uyku, doğduğum saat de belli değil falan. O yüzden hiç baktırmıyorum, bakmıyorum, okumuyorum.
O kadar eskiden mi doğdun? Yani ya mesela gün bilinmiyor.
Ya bin, bin sekiz yüz...
Mesela kiraz mevsimiydi filan mı?
Tabii tabii portakal mevsimi falan diyorlar.
Gökyüzünde ay vardı falan.
<laughs> Portakal mevsimi falan diyorlar ama portakal üç ay. üç ay falan.
Evet, evet.
Hatta şimdi artık her se- <laughs> sezonun her anında var. O anlamda o onlar bilinmediği için astrolog bazen arkadaşlarla karşılaşıyoruz. Ya bakalım buluruz falan diyorlar. Zorla da buldurmuyorum.
Hı.
Yani o kadar da e, gerisini bilmek istemiyorum aslında.
Hı.
Yani ileriyi bilmek istemiyorum o kadar.
Hanımefendiciğim sizin doğum şeyiniz belli mi? Saatiniz belli.
Belli belli. Ben ben hepsine böyle astrolojiye de bakarım ama unuturum.
Hı.
Yani öyle çok ilgili değilim.
Unutursunuz, evet.
Burçlarla da ilgili değilim.
E peki bu nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Ben e, açıkçası daha her şeyin daha normal olmasını umut ediyorum. Böyle ani değişiklikler e, bizi yoran tüm bu kar, kaosun birazcık daha dingin geçmesi daha beni mutlu edecek diye düşünüyorum.
Hı.
Umarım.
Ferit, siz yeni yıla girecek misiniz?
Yaş-
E, peki, evet.
Gireceğim abi. Yani çok umursamıyorum öyle şeyleri de genel olarak.
<laughs> Evet, tahmin ettim.
Belki belli oluyordur
Evet, evet,
Yeni yılımı,
oradan.
evet.
Yıkıldı. Burçlarım yeni yılımı.
Hayır, yani bir yeni iki bin yirmi dörde girecek misin yani şahsen, evet.
Gireceğim de hani öyle pek şey değil. Hani yeni yıl kutlayayım, hadi doğum günü kutlayayım falan öyle bir şeyin tarzım yok.
Hı.
Ama şey gibi bir şey düşünüyorum yani hani o kadar kötü geçti ki bir iki yıl, son bir iki yıl. Hani yirmi dörtte artık daha ne olacak?
Hı, hı.
Onu da bekliyorum merakla.
Daha ne olabilir?
Daha ne olabilir ki?
Daha ne olabilir yani hani.
Öyle demeyelim ya.
Tabii tabii ben çok umutluyum ya yeni yıldan.
Olmasın.
Yani.
Çok umutluyum yani. Kimde daha ne var görmediğimiz kötülükler değil mi?
Peki, e, Mert, e, senin e, yılbaşı günü için bir planın var mı? Yoksa DasDas'a iki su sileceksin sabahtan, iki kova. Ondan sonra işte akşamında bir bilet keseceksin falan filan.
Aa, bir parti üretir.
Nedir filan?
Kesin bir gidip bakarım bir şey oluyor, yerinde duruyor mu diye. <laughs> Ha tamam iyi burada duruyor falan.
Zoom'dan bağlanırsın bir şekilde bir yere. Aynen.
Vallahi biz ailecek böyle ailenin büyükleri.
Ailece. Evet.
Ondan sonra hatta işte Didemler falan.
O kadar sıkıcı bir insan ki yani
İnşallah.
Aile.
hiçbir ne bir sapıklık var, e, ne bir e, işte...
Tek başına asansörde kaldığı zamana bakmak lazım.
Hiç umursamaz biliyor musunuz?
Kesin orada bir, bir, bir şey yapıyor orada.
Kesin burnunu karıştırıyordur.
Falan bir şey yapıyor.
Çok ciddi söylüyorum.
Kesin.
Bir şey vardır yani orada. Bir şey olması lazım yani. Mutlaka bir şey var.
Orada çıkar abi.
Ya bu aile, her şey çok düzgün, çok efendi.
Maçlara gidip böyle ana avrat küfür etmeli falan bir durum vardır belki böyle bir hani
Yani
Yok.
o atmak için o pisliği.
O da yok.
Maça
yok ya.
O da mı yok?
gidecek vakit mi var lütfen?
Yok.
Halı saha maçına gidiyor.
Halı saha.
<laughs>
Yok. Ve her şeyde çok başarılı. Allah nazarlardan saklasın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani o kadar her şey yolunda. Mesela ben de öyle değil. Onun imajı da öyle. Yani.
Tertemiz insan işte. Senin gibi değil
Estağfurullah ya.
Ya tertemiz insan mesela.
Okan tabii ki.
Peki hangi hangi genç çocuk tertemiz bir insan, eskiden poster filan asarlardı ya odalarına filan çocuklar böyle ve, ve rockçular ve falan filan.
Asardık evet biz.
Mesela bunun öyle bir şey ben oradan kaybeder sanıyordum fakat kızlar da aşık. Yani tertemiz insan olmaktan kaybeder, efendi insan olmaktan kaybeder sanıyordum. Oradan da kaybetmedi. Yani yakışıklılık da var.
Cinayetler ortaya çıkmadığı müddetçe.
Yani evet, evet.
Cinayetler evet. <laughs> Dolabı bir gün birisi açacak. <laughs>
Evet. Peki. Ee, Sergen, senin nasıl bir planın var yeni yıl için? Ya da yıldan yeni yıldan ne bekliyorsun?
Ya benim yeni yıldan e, bilmiyorum şeyi düşünüyorum mesela, bizi en çok yoran şeyleri, tabii ki her şeyi değiştiremem. Her şeyi değiştiremeyiz ve eskisi gibi eskiden şey çok tatlı gelirdi. Ne istersin derdik ya, dünya barışı.
Hı.
Ha, en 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 ucu olsun. Onu söylemek güzeldi. Şimdi tabii çok şey geliyor artık. Yani dünya barışını söylemek çok sıradan geliyor. Ne beklentim olabilir benim yeni yıldan? Ee, herkes fikrini olduğu gibi söylemesin ve herkes de bir fikri olduğu gibi eleştirmesin derim yani herhalde, bilmiyorum.
Hı. Hı.
Çünkü o bizi çok yoruyor ya. Bir, daha bir fikri konuşamadan onu eleştirilerini zaman harcamak, onun için ayrımlara ayır, yani kesimlere ayrılmak falan.
Hı.
Bence o, ben onu derim ya. Yeni yıldan, yeni yıl planım da yok bu arada.
Yeni yıl bir şey ya- yapmayacak.
Yo ben çok severim. Hani hep bir şeye inanırım ben.
Ha, ha.
Astro'yla çok ilgim yok belki ama hani yeni yıla girmek psikolojik olarak şey yani baş, baştan başlamak.
Hı. Hı. Hı.
Ben severim. Ha belki benim de öyle çok adetlerim yoktur ama olsun isterim.
Hı.
Yani öyle kapalı değilim yani.
Hı.
Olsun isterim ama şu an yok.
Sen yeni yıla girecek misin abi?
Giriyorum.
Nasıl? Nasıl?
Yeni yeni yılda aile aile aileyle geçiyor.
Aile.
Bir şey iş al iş almadım.
Evet. Hı.
Aileyle geçireceğim. Çocukların ikisi de artık ergen oldu.
Kaç yaşlarındalar şimdi?
on beş on üç.
<gasps> Müthiş.
Vay be.
Müthiş.
Bu sene de bu sene de benim yirminci yılım profesyonel hayatta.
Vay.
Oo.
Bir de kırk beş yaşına giriyorum iki bin yirmi dörtte.
Allah saklasın, çok yaşlı.
Artık sıkıntı sıkıntı basmaya başladı yani.
kırk beş, daha kırk beş misin sen?
kırk beş.
Ay.
Ama tam yani fark ettiğin yaşlar ya şimdi kırktan sonrası hani başlıyor ağrılar bilmem neler falan ya.
Hiç öyle bir şey yok.
Sıkıntı
Yok canım.
Atma.
yani, sıkıntı yani.
Nereden başlıyor?
Ağrılar mı? O
Ya şey
Yok yavaş.
şartlanma ya.
başlıyor, korku, daha çok korku başlıyor abi.
Ağrılar mı başlıyor?
Ha!
Korku başlıyor yani. Hani düşün senin yaşına gelince ne olacak yani, onu düşünüyorum.
Hı? Benim yaşıma gelince çok zor. Ben her gün kalp krizi geçiriyorum. Her gün. Yok ya öyle, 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 öyle bir şey olmuyor. Öyle bir şey olmuyor.
Sapasağlamsın maşallah hani.
Yani hayır şeyde kontrollere de gidiyorum vallahi. Bir çok iyi gitmek iyi oluyor.
Ben hiç gitmiyorum kontrollere.
Yani gidiyorsun hani kendimi çok hırpalıyorum, çok zarar veriyorum kendime. Nedir diyorsun durum idare eder falan deyince oh be falan böyle. Ama sürekli ben ve yönetmenim Barış için gittiğimiz doktor sürekli bize şey diyor. Öleceksiniz, öleceksiniz, <laughs> öleceksiniz.
O doktor da ölecek, o doktor da ölecek.
Ha? Doktor çok ağır bir şey geçirdi, ameliyat geçirdi.
<laughs>
Biz çok heyecanlandık ölecek diye ama yani öyle bir e, e, intikam, e, ha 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 falan diye böyle.
Ya şurada bir eşitlik var ya, bugün on sekiz olan belki yarın yetmiş olacak. Onun için o kırksa bir gün elli olacak, altmış olacak.
Hmm.
Herkesin aynı yoldan geçmesi gibi bir durum var ya, o çok rahatlatıcı.
Hmm. Evet, bir de ben arkadaşlarımın, çağdaşlarımın hep böyle yaş almalarından çok mutlu oluyorum. Çünkü onları izlediğim için e, yeni bir olgunluk seviyesiyle yeni bir yılda yeni bir şey daha e, rafine, daha iyi bir ürün vermesi. Mesela Bedük'te onu görüyorum, onun müziğini takip ettiğim için. Mesela hep e, daha yeni bir şey, daha iyi için e, çabalıyor. Bu müthiş bir şey ve bu masadaki herkes de çok mutluyum bugün bu masada olmaktan. Çünkü e, var olanı koruyarak, yani aynı şarkıları söyleyip aynı şeyleri yaparak devam eden insanlarla beraber değildik bugün. Bu çok değerli. Yani sürekli riske giren yeni şeyler e, göze alan üretken insanlarla beraberdik. Hay, çok duygusal bir konuşma.
Evet, çok ben de şaşırdım.
Ee, yani ağladı ağladı.
Hakikaten.
İşte yaşla beraber o geliyor bir de, duygusallık geliyor.
Evet, e, ağlamamak için programı hemen kapatalım diyorum.
Ağlayacağız şimdi yani.
Peki, hoşça kalın. Görüşürüz haftaya.
Sen ağlarken biz hepimiz gülüyoruz ya, o da çok güzel.
Ee...